Denizli bir endüstri kenti, sanayisi ciddi anlamda ileride. Yani Anadolu'daki birçok şehire baktığımızda ileride. Tabii Denizli'nin bazı sıkıntıları var. Bunlardan en önemlisi ulaşım. Ben Denizli'nin ulaşım probleminin çözülmesi takdirde ihracatta ve üretimde çok daha iyi yerlere geleceğine eminim. Bizim en büyük problemimiz limana olan uzaklığımız. Ciddi anlamda ivedilikle otobanımızın artık temelleri de atıldı ama tamamlanıp faaliyete geçmesi gerekiyor. Hızlı tren hattının faaliyete geçmesi gerekiyor. Bizim bir şekilde İzmir'e mesafe azaltmamız gerekiyor. Keza uçak seferleri de bizim biliyorsunuz sıkıntılı. Başkentimize uçak seferi yok. Ankara'ya, İstanbul'a daha çok sefer, Ankara'ya daha çok sefer konulduğu takdirde ben eminim ki Denizli yatırımcı kimliğiyle üretimini ve kapasitesini arttırarak ihracatta çok daha iyi yerlere gelecektir. Biz çok uzun zamandır zaten ilk 10'dayız. Doğru yanılmıyorsam. İşte bazı seneler 6. 7. 9. oluyoruz. İlk 10'dayız ama yerimizi daha da ön planlara çıkartabiliriz. Bunun için de devletin yatırımlarına ihtiyacımız var. Özellikle ulaşım konusunda.